Ayça, Çiko'yu yanına almış kuzenini ziyarete gidiyordu. İskeleye geldiler. Vapuru beklemeye başladılar. Vapura binmeden önce Ayça Çiko'yu tembihledi. Sakın gürültü yapma, uslu dur. Az sonra bacasından dumanlar tüten beyaz bir vapur iskeleye yanaştı. Önce gelen yolcular indiler, sonra da bekleyenler bindi. Ayça da Çiko hava alsın diye bordada oturmayı tercih etti. Derken vapur hareket etti. Hafif bir rüzgar esiyor, sular dalgalanıyordu. Vapur beyaz köpükler saça saça yol alırken sudan hızla bir şey zıpladı. Peşinden de diğerleri. Herkesin üstü başı ıslandı. Evet, yunuslardı. Çiko heyecanla havlamaya başladı. O da dalgaları kovalamak istiyordu. Yunuslar gitgide daha yükseğe zıplıyorlardı. Çiko da onları yakalamak için patisini hızlıca uzatınca tasması Ayça'nın elinden kurtuldu. Çiko kendisini suyun üstünde uçarken buldu. Ayça ne yapacaktı şimdi? Vapuru durduramazdı ki. Neyse ki oyuncu bir yunus Çiko'yu daha havadayken top gibi savurup güverteye atmıştı. Tam isabet. Çiko yine kendisini vapurda buldu. Fakat bundan böyle Çiko ya hiç vapura binmeyecek ya da kafesli kutusunda gidecekti.